Bir gün güneşli bir öğleden sonra Eda bahçede bulunan renkli oyuncağına koşarak gitti. Oyuncağı büyük bir gülümsemeyle sallanan bir at şeklindeydi. Eda saçları rüzgarda uçuşarak keyifle atın üzerinde sallanıyordu. Aniden uzaktan tatlı bir ses duyuldu. Eda başını çevirip sesin geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Orada bahçede çalılar arasında sevimli bir civciv duruyordu. Civcivin adı Limon'du. Eda sevimli civcivi görünce sevinçle koşarak yanına gitti. Limon'un küçük gözleri hüzünle doluydu. Eda Limon'un yanına yaklaşıp sordu. "Neden üzgünsün Limon?" Civciv annesini çalıların arasında dolaşırken kaybettiğini söyledi. Eda Limon'un üzgün olduğunu görünce hemen yanına gidip ona sıcak bir gülümsemeyle baktı. "Merak etme Limon, artık yalnız değilsin. Şimdi seninle birlikteyiz," dedi sevgiyle. Bu sözlerle Limon'un yüzü bir tebessüme dönüştü. Eda'nın ne kadar sevgi dolu bir arkadaş olduğunu hissetti. Biraz sonra ağaçların arkasında büyük çalıların arasında anne tavuk belirdi. Anne tavuk hızla koşarak Eda ve Limon'un yanına geldi. Anne tavuk, "Teşekkür ederim Eda, Limon'u buldun ve yalnız bırakmadın," dedi. Limon artık sevinçle bakıyordu. Çünkü hem annesine kavuşmuştu hem de yeni bir arkadaş bulmuştu. Güneş batarken anne tavuk ve Limon Eda'ya veda edip evlerine döndüler. Eda o gün yaşadığı maceranın ne kadar güzel olduğunu keşfetti.